Yılmaz'la İşten Haberler kaldığı yerden devam ediyor. Değerli izleyenler, sektörün en başarılı isimlerini, sektöründe öncü firmaları sizlerle buluşturmaya, size konuk etmeye devam ediyoruz. Efendim, Şanlıurfa'dayız. Çiftçi Gıda'ya konuk olduk. Yanımızda Arif Çiftçi Beyefendi var. Kendileri sağ olsunlar bizleri çok güzel ağırladılar. Sizlerin huzurunda Arif Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Efendim, süt, peynir, ayran, E, yumurta, taze yumurta biliyorsunuz e, kahvaltılarımızın, e, sofralarımızın vazgeçilmezleri. Arif Bey bizlere buradaki lezzetlerden sizler için bahsediyor olacak. Aynı zamanda sektöre kattığı değerleri, sektöre sunduğu hizmetleri anlatacak efendim, izliyoruz. Efendim, Çiftçi Gıda dedik, Arif Bey dedik, e, firma sahibimiz Arif Çiftçi Beyefendi yanımızda. Arif abicim, hoş geldiniz, programımıza renk kattınız. E, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Arif Çiftçi kimdir? Bize bahseder misiniz?
Siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Arif Çiftçi bin dokuz yüz yetmiş sekiz Şanlıurfa Hilvan doğumluyum.
Evet.
Yaklaşık yirmi yirmi beş yıldır bu sektördeyim ve milletimize, halkımıza sağlıklı ürün yetiştirmek telaşındayız.
Evet. Hizmet veriyorsunuz.
Hizmet veriyoruz.
E, sofralarımızın vazgeçilmezi taze olması gerekiyor, günlük olması gerekiyor. Aslında dışarıdan baktığımız zaman zor bir sektör. Ee, izleyicilerimiz de merak ederler, biz de merak ediyoruz. Bu serüven nasıl başladı efendim?
Bu serüven, bu e, pazarda ben, sektörde ben pazarlamacı olarak başladım, işçi olarak başladım.
Sektöre. Evet.
Belli bir süreden sonra kendi işimi kurmak istedim ve kendi işimde ilerledim.
Çok güzel.
Allah'ın sayesinde, dostlarımızın sayesinde, hizmetimiz sayesinde bugün buralardayız.
Çok güzel. Çok güzel. Evet. Burada neler yapıyoruz?
Burada neler yapıyoruz? Burada evet, doğrudur.
Ne gibi hizmetlerde bulunuyoruz efendim?
Burada müşterilerimizin yoğurt, ondan sonra ayran, su ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Özel günlerde,
Özel günlerinde toplu düğüne, düğün, nişan, taziye, ayran, evet, ayran, su ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
törenlerde. Çok güzel. Evet, bak.
Servis yapıyoruz. Yani ki onlar biz bizzat mesela saati belli oldu mu servis ulaştırıyoruz soğuk bir şekilde.
Evet, çok güzel. Ulaştırıyorsunuz. Çok güzel. Çok güzel.
yedi yirmi dört. Yani burada bazen amaç kar değil. Yani ne zaman müşterimiz arasa Sorunsuz bir şekilde işlerini görüyoruz.
İşlerini halletmek.
Evet, bizi kim ararsa hepsinin işini evet, görüyoruz.
Çok güzel. Sektörlerde de biliyorsunuz Arif Bey, e, çok e, müşterilerimizin de dikkat ettiği bir şey bu.
Evet.
E, müşterilerimize yetişmek, e, öncelik işlerini halletmek.
Doğrudur. Şimdi burada evet halka, halka hizmet, halka hizmet anlayışıyla yedi yirmi dört çiftçi gıda müşterilerin hizmetindedir.
Değil mi efendim? Çok güzel. Hizmetlerinde. Evet.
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 Ondan sonra peynirimiz var, meyve sularımız var, süslerimiz var.
Evet. Çok güzel. Çok güzel.
Lokantalara yönelik işte ketçaptır, mayonezdir, kantinlere yönelik kaşar peynirimiz var.
Restoranlara.
Çeşitlerimiz çok yani saymakla bitmez.
Evet, bu anlamda da e, bayağı e, hizmet çeşitlerimiz bayağı yoğunlukla devam ediyor diyebilir miyiz?
Evet doğru. Evet tabii diyebiliriz.
Yani birçok kalem ürünümüz var baktığımız zaman.
Evet doğrudur. Buradaki amaç mesela bir müşteriye gittiğimizde bir müşteri bir mesela bir pazarlamacıyla mesela bir parçayı oradan alacak, bir parçayı oradan, hiç olmazsa tüm parçaları bize bulabiliyor.
Evet. Hepsini müşterilerimiz dilerlerse aynen çok güzel sizden temin edebiliyorlar.
Evet. Yani hizmetine sunuyoruz. Evet. Ve hepsi sağlıklı. Tabii hepsi yani tabii hepsi garantili, hepsi sağlıklı.
Sağlıklı taze ürünler. E, biz de değerli izleyenler izle, e, inceleme fırsatı bulduk. Arif Bey e, anonsumuzda da söyledik. Çok güzel bizi ağırladılar. E, kendilerine bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
E, çok e, sıcak bir firma. E, dediğim gibi hizmetimiz e, birçok çeşitle e, bu anlamda da müşterilerimize e, sunmuş oluyoruz.
Şark, evet. Evet. Tabii şarküteri kahvaltı kısmı, ondan sonra ne bileyim lokantalara, yemekhanelere, yani kantinlerimize, büyük marketlerimize hizmetlerimiz veriyoruz sorunsuz bir şekilde.
Evet. Kantinlerimize çok güzel. Evet. Evet Arif Bey, biliyorsunuz sektörde yalnız değilsiniz. Birçok e, rakip firmalar var. Sizinle aynı e, hizmeti sağlıyorlar. Sizleri rakip firmalarınızdan ayıran özellikleriniz nelerdir? Müşterilerimiz sizleri, çiftçi gıdayı neden tercih etsinler efendim?
Müşterilerimize bizzat istedikleri ürünleri elimizle kendimiz sorunsuz bir şekilde te- servis ediyoruz.
Servis ediyorsunuz. Çok güzel.
Ürün kalemlerimizin çok olması, istediği ürünlerin hepsini bize bulabilmeleri ve yedi yirmi dört istediği saatte bize ulaşabilmeleri.
Evet. Çok güzel. Çok güzel. Evet Arif Bey, müşterilerimiz sizlere nerelerden ulaşım sağlayabilirler?
Müşterilerimiz de WhatsApp sipariş hatlarından ulaşabilirler. Sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirler.
Evet.
yedi yirmi dört siparişleri geçti mi bir gün sonra genelde.
Çok güzel. Teslim ediyoruz.
Tabii Urfa için de aynı gün.
Evet, çok güzel efendim. Son olarak Yılmaz'la İşten Haberler izleyicilerimize, saygıdeğer izleyicilerimize ve e, bizleri tanımayan, tercih edecek olan müşterilerimize neler söylemek istersiniz?
En başta buraya şeref verdiğiniz için size İşten Haber ekibine teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Burada milletimize, halkımıza diyeceğim, müşterilerimize belli başlı yerlerden alışveriş etsinler.
Müşterilerimize. Evet.
Merdiven altı sağlıksız ürünlerden kaçınsınlar.
Ürünlerden kaçınsınlar.
Çünkü ileride çok ciddi rahatsızlıklara neden oluyor.
Evet.
Bizi yani istedikleri zaman yedi yirmi dört sorunsuz bir şekilde ulaşabilirler çiftçi.
Ulaşım sağlayabiliyorlar.
E, tabii yedi yirmi dört e, taze, sağlıklı ürün ulaşır.
Evet.
Teminatı bende Arif Çiftçi'dedir, Çiftçi Gıda'dadır.
Çok çok güzel. Ee, bu anlamda da gerçekten önemli bir noktaya ayak bastınız. Müşterilerin bize yedi yirmi dört ulaşabiliyor olması başlıca bir e, tercih sebebidir. Size bu hizmeti sunduğunuz için biz de ekibimiz adına çok teşekkür ediyoruz.
Biz size teşekkür ediyoruz. İl dışından da arıyorlar mesela, bize peynir gönder gönderemiyoruz şu anda.
Evet.
Sadece e, e, yetişemiyoruz.
Yetişemiyoruz, öyle mi?
Evet. Size ben de teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz.
Sağ olun.
Allah ayağınıza sağlık.
Çok teşekkürler. Sağ olun efendim. Evet efendim, izlediniz, gördünüz. Arif Bey e, işinin sırlarını bizimle paylaştı. Siz de kaliteli ve güvenilir bir hizmet almak istiyorsanız hepinizi e, Çiftçi Gıda'ya bekliyoruz efendim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.